Onun adı, onun bendeki adı hüzündü. Hüzün. Şimdilik bulabildiğim, onun için, kendim için, yıllar süren beraberliğimiz için bulabildiğim tek ad bu. O, yaşadığımız günlere verebileceği öteki zamanları, duyguları, evleri gibi başka adlarını da benden gizledi çünkü. Bunu hissediyorum. Bunu o aldanmalarımın yol açtığı gecikmelerden sonra daha iyi anlayabiliyorum. Ne var ki tüm gerçek, doğru ilişkiler gibi bu ilişki de bir emek, bir anlama çabası istiyor. Birlikte olmaya, başka geceleri, başka küçük umutlar için doğurmaya devam edeceğiz bu yüzden. Birlikte kalmaya devam edeceğiz. İstesek de, istemesek de. Denizi, denizi gerçekten yaşamadan anlayamıyorsunuz sonuçta. Denizi de, akşam sefalarını da, bir ıhlamur kokusunu da kaybetmeyi, gerçekten kaybetmeyi de göze alarak yaşamadan anlayamıyorsunuz. Onun zamanı geldiğinde öteki adlarını da öğrenebileceğime daha çok inanıyorum bunları düşünürken. Bana bu yolda bir tek fotoğraf bile yetebilir. O fotoğrafın içinde yer alabilmem için kimi fotoğrafları hiç unutamamam gerekecek ama galiba. O zaman yeniden gülümseyeceğim. O zaman onca insan arasında kime, ne için gülümsediğimi hiç kimse anlayamayacak ama. Kim, kimde, kim için kalmıştı öyleyse? Mario Levi'nin İstanbul Bir Masaldı adlı romanından bir kesit okuduk. bin dokuz yüz doksan üç yılında yazmaya başlamış Mario Levi bu romanı ve bin dokuz yüz doksan dokuzda tamamlayabilmiş. iki bin yılında da Yunus Nadi Roman Ödülünü kazanmış. İstanbul'u gerçekten çok güzel anlatan eserlerden biri. Mario Levi bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da doğmuş, bugüne kadar on tane kitaba imza atmış ve bugün hala İstanbul'da bildiğim kadarıyla yaratıcı yazarlık dersleri de veren bir hoca. Bu kitabı bizimle Instagram'dan paylaşan Taner Yapku'ya teşekkür ediyorum ve hemen hatırlatmamı yapıyorum. Siz de böyle beğendiğiniz kitapların, sevdiğiniz kısımlarının fotoğraflarını çekerek Instagram'dan Okur musun Barış Özcan yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Ben de bunların içerisinden seçtiğim bölümleri sizlerle bu şekilde video formatında paylaşabilirim. Bir başka kitapta, bir başka romanda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.